Son yıllarda yollara bir bakın, S U V'lar ve crossover'lar resmen her yeri ele geçirmiş durumda. Ama durun bakalım, bu saltanata bir dakika diyen çok köklü bir isim var. Ve şimdi yepyeni yüzüyle sahneye geri dönüyor. İşte o isim iki bin yirmi altı model Honda Accord. Gerçekten de şöyle bir etrafınıza bakın, nereye dönseniz onları görüyorsunuz. Yollar, aileler, macera arayanlar, herkesin tercihi S U V'lar gibi görünüyor. Bu günümüzün otomotiv gerçeği. Peki bu durum oyunun bittiği anlamına mı geliyor? Sedanlar için yolun sonu mu? İşte güzel haber. Kesinlikle hayır. Sedan tutkunları için hala umut var, hem de çok. Ve bu direnişin bayrağını taşıyan en yeni, en iddialı isimlerden biri de tam da şimdi sahneye çıkıyor. Evet, işte o direnişin adı. iki bin yirmi altı Honda Accord. Geçmişin o sağlam mirasını alıp günümüzün teknolojisiyle birleştirerek S U V'lere adeta meydan okuyor. Gelin şimdi bu efsanenin detaylarına şöyle bir dalalım. Peki bir sedanın bir S U V'a karşı en büyük silahı ne olabilir? Tabii ki tasarımı. Honda da bunu çok iyi biliyor. Accord'da böyle köklü, radikal bir değişim yerine çok daha akıllıca bir yol izlemişler. Zarif dokunuşlarla dolu şık bir evrim. Şimdi Accord'un tasarımına biraz daha yakından bakalım isterseniz. Bakın, ön yüzü artık çok daha agresif, çok daha dinamik bir karaktere sahip. O yeni L E D farlar, yeniden tasarlanan ön ızgara, bunlar araca modern bir hava katmış. Arkaya geçtiğimizde ise sportif tampon ve L E D stoplar araca böyle premium, daha üst sınıf bir hava veriyor. Bir de on dokuz inçe varan jant seçenekleri ve o şık siyah detayları ekleyince aracın sportif kimliği tamamlanmış oluyor. Yani şunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Bu tasarım o birbirine benzeyen S U V'lerin arasında kesinlikle kendini gösterecek. Dışarıdaki bu şıklık ve iddia kapıyı açıp içeri girdiğinizde de devam ediyor. Ama içeride asıl olay teknoloji ve konforun ne kadar güzel bir araya geldiği. Kabin hissedilir derecede daha geniş, daha ferah ve kullanılan malzemelerin kalitesi de gerçekten sınıf atlamış. İçeriye oturduğunuzda kokpitin tamamen size odaklandığını hissediyorsunuz. Ortada kocaman, kullanımı çok kolay bir dokunmatik ekran var. Artık standart olan kablosuz Apple CarPlay ve Android Auto desteğiyle telefonunuzu anında bağlıyorsunuz, on beş wattlık kablosuz şarj ünitesine koyup şarj derdini de unutuyorsunuz. Bunlar hayatı gerçekten kolaylaştıran detaylar. Bir de buna o rahat koltukları ve geniş iç mekanı ekleyin, uzun yolculuklar bile keyifli bir hale geliyor. Tasarım tamam, konfor tamam ama bir sedanı sedan yapan asıl şey nedir? Ruhudur. Yani sürüş dinamikleri. İşte Honda, Accord'da bu ruhu korumak için hem güçlü hem de verimli iki harika motor seçeneği sunuyor.
Şimdi masada iki harika seçenek var. Bir yanda bir nokta beş litrelik turbo motor, yüz doksan iki beygir gücüyle günlük kullanım için hem yeterince güçlü hem de ekonomik. Tam bir denge motoru. Diğer yandaysa maksimum verimlilik ve daha çevreci bir sürüş arayanlar için hibrit versiyon var. Bu motor iki yüz dört beygir güç ve tam üç yüz otuz beş Newton tork üretiyor ki bu da onu oldukça atik yapıyor. İşte Accord'un yaptığı en güzel şeylerden biri bu. Size ya gücü seç ya da verimliliği demiyor. Her iki motor seçeneğinde de o aradığınız sürüş keyfiyle cüzdanınızı düşünen yakıt ekonomisini bir arada sunuyor. Yani modern bir sedan tam da böyle olmalı dedirtiyor. Peki tasarım, teknoloji, performans, bütün bunları bir araya getirdik. Sonuç ne? Şimdi işin belki de en kritik kısmına geliyoruz. Accord'un bir S U V karşısındaki değeri ne? Paranızın karşılığını veriyor mu? Ve işte Accord'un masaya koyduğu en güçlü kozlardan biri, fiyatı. Yaklaşık yirmi dokuz bin beş yüz doksan dolarlık bir başlangıç fiyatından bahsediyoruz. Bu rakam Accord'u piyasada gerçekten ama gerçekten çok rekabetçi bir yere koyuyor. Yani bu sadece bir sayı değil, şöyle düşünün, benzer donanıma sahip pek çok S U V'dan daha uygun bir fiyata sahip oluyorsunuz. Bu da demek oluyor ki fiyat performans olarak baktığınızda Accord potansiyel alıcılar için inanılmaz derecede cazip bir seçenek haline geliyor. Peki, karar anında temel ayrım nerede yapılıyor? Bir yanda Honda Accord var, size ne sunuyor? Daha dinamik, daha keyifli bir sürüş, çok daha iyi bir yakıt verimliliği ve tabii ki şık, sportif bir tasarım. Diğer yandaysa ortalama bir S U V var. Onun vaatlerine yoldan daha yüksekte oturmak, genellikle daha büyük bir bagaj hacmi ve o pratik araç algısı. İşte alıcının tam olarak bu noktada bir tercih yapması gerekiyor. Accord'un yaptığı şey aslında tam olarak bu. O klasik sedan mirasını geleceğe taşımak. Bu sadece bir araba değil, bu sürüş keyfi, stil ve verimlilik gibi değerlerin her şeyin pratikle endekslendiği bir çağda bile ne kadar önemli olduğunu bize hatırlatan bir kanıt. Kısacası S U V'lerin bu ezici baskısına rağmen iki bin yirmi altı Accord gibi modeller bize çok önemli bir şey hatırlatıyor. O da ne? Gelişmiş teknolojileriyle, verimlilikleriyle ve en önemlisi sundukları o saf sürüş keyfiyle modern sedanların hala ne kadar güçlü birer seçenek olduğu. Peki son söz sizin. Eğer bugün bir araba alacak olsanız tercihiniz ne olurdu? iki bin yirmi altı Accord gibi şık, dinamik ve keyifli bir sedan mı? Yoksa yola daha hakim, pratik bir S U V mu? İşte bu soru belki de günümüz otomotiv dünyasının en temel sorusu.